Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili abilerim, ablalarım, kardeşlerim, arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte çok garip bir içerikle sizlerleyim. Bugün Brahma tavuğunun tarihçesini izleyeceğiz. Bu görmüş olduğunuz Brahma tavuğu no diyecektim. De Abuzer yine kaçmış. Ya bu Abuzer nerede? Abuzer orada geziyor. Üç alkışla şimdi buraya getireceğim horoz arkadaşlar. Tahminler alalım. Sizce bu horoz nasıl bir şey? Bugün sizlerle birlikte Brahma tavuğunun tarihçesini size anlatacağım. Az çok kattığım, aldığım bilgilere, öğrendiğim bilgilere göre umarım işinize yarar. Bu arada bu horozun yanında sizlere Emrah Bilge'den ve Mustafa abiden gelen, Mustafa Yavuzkurt'tan gelen yavruların yirmi beş günlük ve son halini göstereceğim arkadaşlar. Buradan Emrah Bilge abime ve Mustafa Yavuzkurt abime teşekkür ediyorum. Bu imkanları, bu güzel şeye atadığı için bize. Ayrıyetten bu videoya sponsor olan Komando Hobi Kümes Hayvanlar'ın Instagram sayfasını takip ederseniz çok sevinirim. Emrah ve Mustafa abimin linki de aşağıda. Kanalın linki, gidip bakabilirsiniz öğrenmek istediğiniz şeyleri. Hadi ilk olarak Abuzer'i çağıralım arkadaşlar kafese. Sonuçta onu göreceksiniz değil mi? Hadi bakalım Abuzer gel oğlum buraya. Geldi. Evet Abuzer, ilk başta burada olman lazım. Neredeydin? Tavuklarla sene gidi çapkın. Arkadaşlarıyla geziyormuş. Biliyorum böyle kafese koymamız hata aslında bunlar. Halis tavuk gezmeyi seviyor. Ama yoruldum ya yakalarken. Gelin şimdi bunun sizlerle birlikte tarihçesini öğrenelim bakalım. Bu Brahma horozumuz arkadaşlar. Hemen hemen şu bacağım kadar var. Maşallah diyelim. Tekrardan Emrah Bilge ve Mustafa abime teşekkür ediyorum böyle imkanları sağladığı için ve sponsorumuz olan Komando Hobi Hayvanları, yani Hamza Karakulak'a selam olsun buradan. Çok güzel bir seçenek sundu bize. Biz de dedik kaçırmayalım. Bunun reklamını yapacağız. Şimdi gelin bu tavuğu tanıtalım ama bir şey eksik. Abuzer'in. Abuzer sakin ol. Civcivleri yok. Emrah Bilge ve Mustafa abimden gelen civcivler yok. Onlar da buraya gelse. Gelmedi. Ya neyden bahsediyorum? Ben gidip getireyim ya. Ya kardeş yok mu yönetmen benim? Emrah Bilge abimden ve Mustafa abiden gelen civcivlerimizin son halleri. Şöyle masaya bıraksam durur musunuz burada? Durmazsınız ki. He, durun oğlum. Evet arkadaşlar, bugün bunların tarihçesini öğreneceğim. Ben de bayağı merak ediyordum. Bak görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Rahat ol, bırakacağım seni. Sakin ol şampiyon. Bir ön çekim, bir hızlandırımlı çekim alacağız sizden. Şu şekil göstereyim arkadaşlar. Emrah ve Mustafa abime teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi şöyle katıyorum. Siz burada durur musunuz? Tamam. Hadi hızlı bir ön çekim alalım.
Emrah Bilge'den ve Mustafa Yavuzkurt'tan gelen abilerimden civcivlerimizin son hali. Hemen çok kusurunuza bakarak telefondan kısa bir bilgi edinmek istiyorum arkadaşlar. Sonuçta bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıptır diyerek günlük oldular, yani yirmi beş günlük oldular arkadaşlar. Büyük olan da Sancağınoğlu ev babası arkadaşlar şunun. Yani görüyorsun şampiyonun. Bak anlatmaya gerek yok. Sallıyor. Telefonu bırakayım. Tekrardan özür diliyorum sizlerden. Hemen Hüsnü ve Müslü'yü alalım arkadaşlar. Bilge ve Mustafa Yavuzkurt gelen abimden. Onların YouTube linki de aşağıda. Bunu bana sağladığı için Komando Hobi Kümes Hayvanlarına da teşekkür ederim böyle bir imkanı verdiği için. Eğer bir videoyu beğenip hoşunuza giderse, sizi sıkmadıysam daha fazla böyle güzel videolar gelecek. Cüce goşinler olacak, zibritler olacak, çiftliklerde vloglar olacak. Umarım hoşunuza gider. Şu şekilde gösteriyorum. Bu hayvan yirmi beş günlük arkadaşlar. Şunu da göstereyim. Sevgili abilerim, ablalarım, arkadaşlarım, eğer anlattığım yanlış bir şey varsa siz de bana yorumlarda yazarak destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak iki bin olabiliriz. Çok az kaldı. Daha güzel videolar da gelecek. Görüyorsunuz arkadaşlar çiftliğimizin altın yıldızları. Şimdi gelin horozumuzu çıkartıp görelim. Sizi yerinde katalım. Hadi. Bir, iki. Bunlar yerine gittiğine göre horozumuzu serbest bırakma zamanı. Yakalarken çok yoruldum. Hiç bırakasım yok. Böyle kalsın da hayvanı kısıtlamak asla arkadaşlar. Şu şekilde horozumuzu çıkartıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kendine geliyor. Uç yaptırır. Hadi. Eğitimli. Kesinlikle eğitim arkadaşlar. Videodan önce parasını da aldı. Yem, yem olarak anlaştık. Yani bedavaya bu devirde kimse oynamıyor. Görüyorsunuz. Hadi gelin, çok konuştum. Direkt tanıtımına geçelim. Komando Hobi Kümes Hayvanları iyi seyirler diler. Brahma Tavuk Cins Tarihçesi. Brahma ismi ilk kez bin sekiz yüzlerin ortalarında Şangay olarak adlandırılmıştır. bin sekiz yüz elli yıllarda Amerika ve İngiltere'deki tavuk besleme tutkusunu alevlendiren cins Brahma olmuştur. Şangay, Malay ve Cochin ırkının melezlenmesiyle ortaya çıkmıştır.
A B D'ye Çin'in Şangay kentinde bulunan denizciler tarafından getirildiğinden beri bir süre bu isim ile anılmıştır. Başta Malay ve Cochin ırklarının ardından çeşitli tavuk cinsleri ile yaklaşık elli yıl boyunca melezlenmesi sonrasında Brahma bugünkü standartlarına kavuşmuştur. Brahma tavuk cins standartları. Resmi olarak Light, Dark ve Buff Brahma türleri standart olarak kabul görülmektedir. Light Brahma ve Dark Brahma bin sekiz yüz altmış beşte İngiliz tavukçuluk standardına dahil edilmiştir. Amerikan Tavukçuluk Birliği ise bin sekiz yüz yetmiş dörtte Light ve Dark Brahma ırklarını standart olarak kabul etmiştir. Buff Brahma ise bin dokuz yüz yirmi dörtte kabul görmüştür. Brahma büyük bir tavuk cinsidir. Neredeyse Jersey Giant kadar büyük bir Brahma yaklaşık yetmiş beş santim boya kadar büyüyebilmektedir. Uzun ve derin ve geniş bir gövdeye sahiptir. Yandan bakıldığında bir V şeklinde görünmektedir. Brahma'nın bezelyeye tarık, ibik ve alnın gözleri hafifçe geçtiği kaşları vardır. Gaga kısa ve güçlüdür. Tüyleri yoğun ve sıkıdır. Dinlediğiniz için Komando Hobi Kümes Hayvanları olarak teşekkür eder. Daha iyi videolarda görüşmek dileğiyle. Umarım bir şeyler öğretebilmişizdir.
Daha fazla böyle videolar için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha iyi videolarda görüşmek üzere.